Merhabalar sevgili Yengeç Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için kahve falı bakacağım arkadaşlar. Zamansız zaman aldım niyetimi. Evet, şu anda beni izleyen Yengeç Burcu dostlarım için güzel bir kahve falı bakmak istiyorum. Hazırsanız siz de eğer şöyle dileklerinizi tutun arkadaşlar. Enerjilerinize odaklayın. Bu sizin fincanınız. Sizin için niyet aldım. Ve niyetinize dair, dileklerinize dair bir şeyler duyacaksınız bu açılımda sevgili Yengeç Burcu dostlarım. Evet, dilekler tutulduysa hemen şöyle fincanımı açarak başlamak istiyorum. Diyeceğim ama şurada özellikle dışarıyı da yorumlamak istiyorum öncelikle. Şimdi arkadaşlar burada sanki birisiyle bir şey paylaşamıyorsunuz gibi gördüm. Yani bakın böyle çekiştiriyorsunuz. Biriniz bir tarafta, biriniz bir tarafta çekiştiriyorsunuz ama siz daha güçlüsünüz burada. Yani bu neyse artık bir kişiyle paylaşamadığınız konu neyse sizin bu konuda sevinciniz var arkadaşlar. Bunu bu şekilde yorumluyorum ve fincanımı açarak başlamak istiyorum sevgili Yengeç Burcu dostlarım. Evet. Şöyle bakın sizler de fincanınızın içine. Şimdi evet arkadaşlar şöyle bir bakalım. Evet. İçiniz sıkılmış, içiniz bunalmış da. Yani böyle birkaç konu var. Bir aileyle ilgili sıkıntı var, arkadaşlarla ilgili sıkıntılar var. Aşk hayatınız zaten bir çıkmaza girmiş sevgili yengeçler. Bu kadar yoğun bir çıkmaz içerisinde görünüyorsunuz ki. Şimdi bir taraftan aşk hayatınızda çıkmazlar, bir taraftan aileyle yaşanan meseleler, arkadaşlarla yaşanan meseleler. Her şey kördüğüm olmuş gibi şu anda yani özellikle anlık enerjide gösterdiği şey bu. Bir yalan ortaya çıkacak diyor. Yalan söylüyor birisi size. Dürüst olduğunu düşündüğünüz birisinin bir yalanı ortaya çıkacak. Biraz şöyle diyeceksiniz yani gerçekten sen de mi ikiyüzlüydün yani hani inanamıyorum. Hani böyle bir şey diyeceksiniz, böyle cümle kuracaksınız. Ama arkadaşlar şöyle söyleyeyim, dürüst olmayan, yalan söyleyen, ikiyüzlü olan kim varsa da istemiyorsunuz artık hayatınızda. Yani baya baya böyle net bir şekilde konuşacaksınız. Yani net net konuşmalarınız olacak sizin. Böyle kim varsa çevrenizde, sıkıntı yaşadığınız kim varsa net net konuşuyorsunuz. Ya öyle mi? Tamam. O zaman tamam. Hani net net ve hatta şaşırtıyorsunuz, şok ediyorsunuz. Yani böyle karşınızdaki kişi ya da kişiler bayağı şaşıracaklar çünkü ummadıkları tepkiler alacaklar sizden.
Yani hep fedakarsınız, hep vefakarsınız, hep iyisiniz. Ama artık bir dur diyorsunuz bazı şeylere. Böyle ummadıkları tepkiler vereceksiniz. Bu aklınızdaki kişi olabilir, sevgiliniz olabilir, eşiniz olabilir, arkadaşınız olabilir, yakın çevrenizden birine olabilir. Herkes olabilir arkadaşlar. Özellikle sizin için değerli konular, özellikle değer verdiğiniz birkaç şey olabilir ya da bir konu olabilir. Nedir? İşte işinizle ilgili. Sizin için önemlidir ya da işte kan bağınız olan birisiyle ilgilidir. Sizin için önemlidir. Birkaç şeyin dışında, belki de bir şeyin dışında birçok konuya artık arkadaşlar böyle çok önemsemeyeceksiniz. Bayağı böyle akışına bırakacaksınız. Hatta sadece akışına bırakmakla kalmayıp restler bile çekebilirsiniz sevgili Yengeç burcu dostlarım. Aa, birisi geliyor. Arkadaşlar birisi geliyor. Aklınızdaki kişi geliyor. Ne diyor size biliyor musunuz? Ben sadece ve sadece seni istiyorum hayatımda. Hani ben bunu anladım. Hiç kimseyi istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Ben işte bu zamana kadar hatalar yaptım biliyorum. Yanlışlar yaptım, yanlışlıklar yaptım ama ikimiz için de aslında, ikimizin iyiliği için de aslında seni de düşündüm. İşte ben sadece kendim düşünerek yapmadım gibi gibi bahaneler, işte yorumlar, artık nasıl yorumlarsanız bunlarla geliyor. Diyor ki sadece seni istiyorum hayatımda. Ve bunun için diyor seni kazanmak için bu defa her şeyi yapabilirim. Yani nasıl istiyorsan artık ne gerekiyorsa ben o şekilde ilerlerim diyor. Çünkü seni tekrar kazanmam lazım diyor arkadaşlar. Bir kişi çok net, çok kararlı geliyor, bilginiz olsun. Şimdi evet sevgili Yengeç burcu dostlarım. Bu arada çok kafanız karışmış. Yani duygusal mı mantıksal mı kararlarınızı alırken ne yapmalıyım? İşte duygularımla mı hareket etmeliyim yoksa sadece mantığımı mı devreye sokmalıyım? Bunları düşünüyorsunuz. Çok kararsızsınız, kararsızlıklarınız var. İş konuları, maddi konularla ilgili yeni bir girişim, yeni bir sürece başlayacaksınız ama iki seçeneğiniz var. Şimdi iki seçenekten hangisini seçsem acaba diyorsunuz. Ve diyorsunuz ki çok mantıklı adım atmalıyım. Yani sanki böyle bu benim için çok önemli bir şans der gibisiniz. Ve gerçekten o mantıklı adım atacaksınız. O şansınızı değerlendireceksiniz. Merak etmeyin sevgili yengeçler. Şimdi arkadaşlar değeriniz, kıymetiniz anlaşılıyor da size özellikle söylenen sözler, şunu duyacaksınız siz bu ara. Ben senin gibi kimseyi tanımadım. Senin gibisini tanıyamıyorum. Olmuyor hayatımda. Olmuyor senin gibi. Ya şöyle bir şey. Senin gibi bir arkadaşı olmadı kimse bana bir daha. Ya da işte senin gibi bir sevgili bulamam ben gibi. Hani bu tarz konuşmalar duyacaksınız. Bu da size iyi hissettirecek arkadaşlar açıkçası. Bir de Yani böyle bir evlilik teklifi mi alıyorsunuz, evlilik teklifi mi yapıyorsunuz? Arkadaşlar yüzük çıkmış. Hayırlısı olsun. Yüzük konuları, evlilik konuları gündemde olabilir. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım sevgili Yengeç Burcu dostlarım. Evet, gözyaşlarınız, yani gözyaşlarınız sanki nasıl diyeyim, aktı akacak gözyaşlarınız. Gözünüzün ucunda duruyor o yaşlar. Çok duygusalsınız bu ara. Ama kimse için ağlamaya değmez. Yani bunu da artık anlamışsınız ve biliyorsunuz. Şimdi sevgili dostlarım şöyle bakalım. Çok aşkı çok yoğun hissedeceksiniz. En dikkat çeken konu bu sizin falınızda bugün. Aşkı çekiyorsunuz hayatınıza. Yani birini seviyor, seviliyor olabilirsiniz. Sıkıntılar gidiyordur. Gerçekten çok sevgi odaklı, çok gelecek odaklı olabilirsiniz. Geleceğe dair hayaller kurabilirsiniz. Sevgiliniz, eşiniz, artık yanınızda kişi, partneriniz, yani aşkla geçecek böyle süreçler var önümüzdeki dönemlerde. Bir de aileyle arkadaşlar, aileye mi, yakın çevre mi küslüğünüz varsa düzelecek biliyor musunuz? Bir şeyler düzelecek. Sizden de gidebilir adımlar. Yani o küs olduğunuz kişilerden de gelebilir. Çözülecek bazı şeyler. Bir hediyeniz var. Size bir hediye gelecek. Bir kişiyi hastaneye mi götürüyorsunuz arkadaşlar? Bir hastane yolu var. Şifalanma var inşallah. Hemen böyle bir şifalanma görünmüş. Bir de bayağıdır beklediğiniz bir para var mı sevgili yengeçler? Ama bayağıdır bekliyorsunuz yani gelmez, belki umudu kestiniz. O paranız gelebilir sevgili dostlarım. Alın, kabul edin lütfen. Hayırlısı olsun diyorum. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.